Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Şimdi bir bu transiti satmaya çalışalım. Bakalım satabilecek miyiz? Satamazsak taksicilik yaparız. Başka hangi arabalara taksicilik yapayım? Hangi arabaları modifiye edeyim? En sevdiğiniz arabalar ne? Yorumlara yazın. Şimdi kaç liraya koysam acaba? Şimdi gidiyoruz araba pazarına. Gidelim bakalım, 90 bin lira paramız var. Şimdi kaç liraya koyalım? 5000 lira koyalım. Tamam. Alsam mı 5000'e? Ha, 35 bin araba satıldı. Bu arabayı 5000'e satsam mı? Alsam mı 5000'e? Bu arabayı 5000'e alsam mı, almasam mı? Bakalım kaç lira? 100.